Merhaba arkadaşlar. Türk Düşünce Tarihi programımıza İslamiyet'ten önce Türk Düşüncesi bölümüyle başlıyoruz. Bu bölümümüzde eski Türklerde devlet ve düşünce konusundan, eski Türk siyasi düşüncesinin üst yapısından ve son olarak Türk düşüncesinde inanç sisteminden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Türk tarihinin en derin noktalarından itibaren düşünce hayatı başlamıştır. Ve bu düşünce hayatının nesilden nesile aktarılmasında toplum önemli bir rol oynamıştır. Bunun temel sebebi ise Bozkır'da gelişen hayat tarzı olmuştur. Eski Türk devletlerinde Bozkır örgütlenme biçiminin aileden başlaması söz konusuydu. Bunuysa uruk, boy, bodun takip eder ve nihayet en yüksek siyasal yapıya yani ile ulaşılırdı. Bozkır örgütlenme biçiminde en üst düzey teşkilatlanmanın karşılığı olan il, devlet veya imparatorluk anlamına gelirdi. Bozkırların tarih sahnesine çıkardığı ilk büyük devlet modeli ise Asya Hun İmparatorluğu'ydu. Bu imparatorluğu yani Hunları Orta Asya'nın doğusunda Tabgaç, Göktürk ve Uygur devletleri takip etti. Daha sonra Müslüman olan Karahanlılar bin iki yüz on ikiye, Büyük Selçuklu Devleti ise bin yüz elli yediye kadar var olabildi. Bahsettiğimiz devletlerden farklı olarak Gazneliler ise Türk olmayan bölgelerde hakimiyetini sürdürdü ve bu durumda onların diğer Türk devletlerinden farklı bir siyaset geliştirmelerine yol açtı. Akunlar da Gaznelilerle aynı kaderi paylaşan devletlerden biriydi. Akunlar daha önce Afganistan, bugünkü Pakistan, hatta Hindistan civarında devlet kurmuşlardı. Tüm bu devletlerin yanı sıra eski Türkler ayrıca İran, Azerbaycan, Irak, Suriye ve Anadolu'da da çok sayıda küçük devlet ve beylikler kurdu. Eski Türk topluluklarının yaşama sistemleri esasen su kaynaklarına ve yaylak kışlak hayatı gibi temel kaynaklara bağlı şekildeydi. Bu hayat tarzı aslında Bozkır'ın derinliklerinde doğayla bütünleşmiş insan gruplarının varlıklarını sürdürebilme mücadelesiydi. Çünkü Bozkır'da yaşamak iklim koşullarından dolayı oldukça zordu. Fakat Avrasya coğrafyasında bütün Türklerin yaylak kışlak hayatını sürdürdüklerini söylemek pek doğru olmaz. Çünkü Türklerden bazıları elverişli buldukları alanlarda hayat tarzlarını değiştirdi. Bu doğrultuda daha kolay ve rahat olan yerleşkeyi tercih etti. Yine de çoğunluk tarihin her döneminde görüldüğü gibi Bozkır'daki zor yaşamı çok sevdi. Eski Bozkır Türk kültürüne genel bir bakış açısıyla bakıldığında iki karakteristik özelliğin ortaya çıktığı görülür. Bunlardan birincisi Türk göçleridir. Türk göçleriyle kastedilen normal bir yaylak kışlak hayatı değildir. Bu doğrultuda Türk göçleri esasen çeşitli nedenlerle yaşanılan bölgeyi kitleler halinde terk ederek çok uzun mesafeler kat etmek suretiyle başka alana gidilmesidir.
Bu nedenle Türk göçlerini her yıl sürdürülen mevsime göre yer değiştirme ile karıştırmamak gerekir. Türk kültüründe yer alan ikinci karakteristik özellik ise eski Türk toplumunun sosyal yapısıdır. Bu sosyal yapıyı biraz önce de bahsettiğimiz aileden başlayarak uruk, boy, bodun şeklinde birbirinin içine geçen halkalar şeklinde belirtmek mümkündür. Bu sosyal yapı içerisinde aile en küçük birimi oluşturur. Aileler biraz büyüdüğünde urukları ortaya çıkarır. Uruklar küçük kabile anlamına gelir. Bu kabilelerin yani urukların birleşmesiyle de boylar meydana gelir. Herhangi bir devlet kurulduğunda boyların birleşmesi yani halk tabakasına dönüşmesi bodun olarak adlandırılır. Bahsettiğimiz eski Türk toplumunun sosyal yapısı içerisinde yer alan boylar özellikle Türk tarihinde ön plana çıkar. Hatta Avrasya Türk tarihinin aslında boyların tarihi olduğu bile söylenebilir. Avrasya bozkırlarında kurulan Türk devletleri geniş coğrafyadan ve daha kolay idare edilebilmesinden dolayı ikiye ayrılıyordu. Bu ayrılma birbirinden bağımsız devletler olarak değil, doğuya bağlı bir batı kanadı şeklinde gerçekleşiyordu. Güneşin doğduğu taraf doğu, hiyerarşik açıdan batıya nazaran daha üstün sayılıyordu. Üstteki sonsuz mavi gökse her tarafı kaplıyor, altındaki yeryüzü ise dört ana yöne ayrılıyordu. Bunlar ileri gün doğusu, beri gün ortası, sağ taraf, geri gün batısı, yukarı, gece ortası, sol taraftı. Tüm bunların yanı sıra demokrasinin önemli bir göstergesi olan meclisin de eski Türk devletlerinde varlığı söz konusuydu. Yasama kurulu niteliği taşıyan bu meclis aslında milattan önceki devirlerden beri devam eden bir kurumdu. Göktürklerde ise meclis kelimesinin karşılığı toydu. Önemle belirtmek gerekir ki çok önemli bir hukuki kurum olan meclis yani toy, Göktürk tarihinde mühim bir yer tutmuş, hükümdarların tahta geçirilip indirilmesinde büyük roller oynamıştır. Bozkırlarda gelişen eski Türk inanç sistemine baktığımızda ise çok karmaşık bir yapının olmadığını görürüz. Bu doğrultuda İslam öncesi dönemde Türklerin inançlarını üç ana temel üzerine oturttuklarını söyleyebiliriz. Bunlar doğa ve doğaüstü güçlere saygı göstermek, ataların ruhlarına saygı duymak ve kurban sunmak, son olarak da gök tanrıya inanmaktır. Her ne kadar eski Türklerin gerçek dininin gök tanrıya inanmak olduğunu söyleyebilsek de yine de başka dinlerin kabulü de tarih içerisinde söz konusu olmuştur. Örneğin Tabgaçlar dört yüz seksenli yıllardan sonra Budizme direnemeyip bu dini kabul etmişlerdir. Bunun yanı sıra Uygurlar da yedi yüz altmış ikide Mani dinini benimsemişlerdir. Yine Hazarların Kafkasya'nın kuzeyinde Museviliği, Tuna Bulgarlarının ise sekiz yüz altmış dörtten sonra resmen Hristiyanlığa girmesi söz konusu olmuştur. Evet arkadaşlar, Türk Düşünce Tarihi programımızın İslamiyet'ten önce Türk Düşüncesi bölümünü burada sonlandırmış bulunuyoruz. Sonraki programımızda görüşmek üzere.